Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Osman Yasir. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar önceki bölümde devam edecektik. Ben dayanamadım arkadaşlar. Bu oyunu oynadım tekrardan. Gördüğünüz gibi baya bir kutu kastım, kupa kastım, baya şeyler yaptım. 335 kupayım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve ben kutu da açtım arkadaşlar. Kutu açarken bana Crow çıktı gördüğünüz gibi. Crow çıktı. Başka karakterler de çıktı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bull'u da aldım arkadaşlar. Gale'ı 11 rütbe yaptım. Böyle arkadaşlar. Şimdi bu kutuları açacağız. Biraz da maç atarız arkadaşlar. Evet, başlayalım. Mega kutu da açacağız bunlardan sonra arkadaşlar. Ha bu arada şeyi göstermeyi unuttum arkadaşlar. Ben de sadece destansılar, gizemliler ve efsaneviler çıkmadı arkadaşlar. Diğer karakterler çıktı arkadaşlar. Evet, açmaya başladık arkadaşlar. Sürekli arkadaşlar diyorum ama neyse.
Huzur ne zaman gelecek?
Alışırsınız bana. Şu anda hızla kutu açıyorum. Ama hiç karakter çıkmıyor gördüğünüz gibi. Artık bir karakter verirse güzel olacak. Bundan sonra arkadaşlar dediğim gibi bir sürü mega kutu açacağız. Ve bir sürü dediğim yani açabildiğimiz kadar açacağız. Elmaslarımız bitene kadar açacağız arkadaşlar. Bu kutulardan hem altın hem de elmas geliyor arkadaşlar. Altınlar çok önemli çünkü altınlarla elmastan yani marketten elmas alabiliyoruz. Altınlarla arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son 9 tane savaş kutusu. 2 büyük kutu arkadaşlar. Büyük kutu biriktirmek çok zor. Aha, Pam çıktı arkadaşlar. İşte bu Pam çıktı. Çok iyi. En az bir karakter çıktı bile. Daha mega kutularımız da var arkadaşlar. Çok az kaldı. Bitiyor kutularımız. Ve son 2 tane büyük kutu arkadaşlar. Onları da açmaya başlayalım. Bakalım, bundan da çıkmadı arkadaşlar. Evet, şimdi markete gidiyoruz arkadaşlar. Biraz mega kutu açacağım. Şuradan evet 256 elmasımız var. Bunlarla beraber mega kutu açacağım arkadaşlar. Bundan karakter çıkmadı galiba. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi her mega kutu açtığımızda bir şey yaptığımızda arkadaşlar marketten atıyor nedense. Evet, son mega kutumuz arkadaşlar. Bundan sonra bitiyor.
Evet arkadaşlar, sizin için bir de büyük kutu açacağım. Belki karakter çıkar dedim ama çıkmadı. Arkadaşlar şuradan elmas alırız. 50 elmas var. 50 elmas alabiliyoruz bir tek. 50 elmasla da büyük kutu açabiliriz ama bence gerek yok arkadaşlar. Acaba Gale 10 rütbe yapınca niye yıldız puanı gelmedi arkadaşlar? Merak ediyorum ben. Merak ediyorum gerçekten. Evet, yükselttik Gale'ımızı. 5 seviye Gale. 4 seviyede Crow. 5 seviye Crow hatta. Arkadaşlar bence Crow'la oynayabiliriz. Evet, hesaplaşmaya girdim. Tek hesaplaşma arkadaşlar. Zaten bir tek tek hesaplaşma var. Şu anda maçımızın sonu olmuş bulunmakta. Maç sonu ekranındayız. 7 seviye adamlar varmış. 5. olup 4 kupa almışız. Bu arada kutularımızı da açalım. Bol bol kupa da geliyor arkadaşlar. Tekrardan maçımıza girdik ve maç sonu geldi. Daha gelmedi. Ha, şimdi geldi arkadaşlar. Evet. Maçta 8 seviye adam göremedim. 7 seviye varmış. İkinci olup 8 kupa almışız. Çok iyi. Şuradan 4 kutumuzu açalım. Belki karakter çıkar diye açıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar benim YouTube kanalımı başkalarına önermeyi unutmayın. Mesela diyelim ki arkadaşınız var. Ona deyin ki arkadaşlar. Mesela ismi Mehmet diyelim. Siz kendi arkadaşınızın ismi neyse onu söyleyin. Deyin ki Mehmet Osman Yasir Yatkın diye bir kanal var. Ona abone olup videolarına like at. Yeni videolar kanalına yüklüyor. Yani her iki haftada da olsa, yani bazenleri işleri aksıyor. O yüzden video atamıyor ama genellikle video atıyor deyin arkadaşlar. Ha bu arada Metin Güllü diye bir YouTube kanalı var. Metin Güllü olduğuna bakmayın isminin. Onun ismi Ahmet arkadaşlar. Onun kanalına da gitmeyi unutmayın. Evet. Onun da YouTube'da şu anda 3-4 videosu var. Şimdi arkadaşlar biraz daha maç atalım. Sonra videoyu kapatırız. Seviye 6 seviyede adamlar var. Biz seviye 5'iz ve ona rağmen birinci olduk. Şuradaki 3 kutumuzu açalım arkadaşlar. Başka bir kutu açma oyunu yükleyeyim mi arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada şunu oynayalım. Ben savaş topunu da açtım ama savaş topunu çok oynamıyorum. Hatta hiç oynamadım şu ana kadar arkadaşlar.
Evet, şu anda maç sonu geldi. Kazanmış mıyız? Kazanmışız. 8 kupa çok iyi. Kazanırsak 8 kupa, kaybedersek de eksi yiyoruz galiba. Bu kupalarda eksi yiyor muyuz bilmiyorum ama hiç eksi yemedim bu oyunda şu ana kadar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunumuzu oynadık. Kutu açtık. Pem çıkardık bugün arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pem çıkardık. Böyle karakterlerimiz. Eğer arkadaşlar videoyu beğendiyseniz aşağıdan 3 saniyeliğine like atıp kanalıma abone olup yanındaki çıkan zil butonundan tümünü aktif edebilirsiniz arkadaşlar. Bir türlü konuşamıyorum. Evet. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.